Değerli arkadaşlar merhabalar. Hristiyan Topluluğu programına yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve şimdi Elçilerin İşleri kitabın aslında ortasına gelmiş bulunmuşuzdur. Ortası değil aslında bölüm sayısına göre ama bu bölümde artık 13. bölümden itibaren Hristiyan inancı artık uluslara açılıyor. Yani 12. bölüme kadar daha çok ilk elçilerle yani Petrus ve Yuhanna aracılığıyla Tanrı'nın Kutsal Ruh'un yaptıklarını takip ettiysek de 13. bölümden itibaren Barnaba ve Pavlus ile başlanan hizmete odaklanıyoruz. Bundan önce müjde daha çok Yahudiler arasında büyüdü, çoğaldı ama çok bir açılma olmadı. Fakat 13. bölümden itibaren artık Mesih'in müjdesi uluslara ulaşmak üzere çok uzaklara gitmeye başlıyor. Bu çok önemli bir dönüm noktası olarak geçiyor tarihte. Şimdi Elçilerin İşleri kitabının öncesinde hatırlarsanız Herodes, Kral Herodes ilk Mesih imanlarına büyük bir zulüm yapmak istedi. Ama Rab onu cezalandırdı. Ve Pavlus yani Saul ve Barnaba o zaman Hatay'a yani bugünkü Antakya'ya geri dönüş yapıyorlar. Ve oradaki kilise hakkında yeni bir şeyler öğrenmeye başlıyoruz. Şöyle başlıyor 13. bölüm. Antakya'daki kilisede peygamberler ve öğretmenler vardı. Barnaba, Niger denilen Şimon, Kireneli Lukius, bölge kralı Herodes'le birlikte büyümüş olan Manahem ve Saul. Bunlar Rab'be tapınıp oruç tutarlarken Kutsal Ruh kendilerine şöyle dedi: Barnaba ile Saul'u kendilerini çağırmış olduğum görev için bana ayırın. Böylece oruç tutup dua ettikten sonra Barnaba ile Saul'un üzerine ellerini koyup onları yolcu ettiler. Ne oluyoruz burada? <laughs> İlginç bir şeyler gelişiyor. Aslında belki perde arkasında başka şeyler de gelişmiştir. Anlaşılan aslında Rab Barnaba ile Saul'un yüreğinde bir yürek koymuştur, bir yük koymuştur. Yani artık açılmak lazım, diğer uluslara gitmek lazım. Bunun öncesinde Rab artık Cornelius'a müjdeyi ulaştırdı ve daha başkalarına da ama gitmesi gerekiyor. Ve bunu hissettiklerinden dolayı bunu diğer önderlerle paylaşıyorlar. Onlar ama hayır olmaz, yani siz lazımsınız, sizi göndermek istemiyoruz demişler muhtemelen. Bunun üzerinde oturup dua ediyorlar. Hatta diyor ki oruç tuttular. 5 kişiden bahsediyoruz burada. Yani kilisede görev yapan peygamber ve öğretmen diye geçen bu 5 kilise önderi söz konusu. Yani Kutsal Kitap'ta hep bunu görüyoruz. Kilisenin önderliği her zaman çoğul erkeklerden oluşurdu.
Bir tek önder olmazdı. Mümkünse ihtiyar denilen ya da gözetmen denilen birden fazla erkek kiliseye önderlik yapardı. Ve burada Antakya Kilisesi demek ki o kadar güçlü büyük bir kilise olmuş ki 5 tane öğretmeni ya da önderi vardır. Birincisi tabii ki Barnaba. Yani Antakya Kilisesi onunla güçlenmeye başladı. Ama onun yanı sıra kim var? Niger denilen Şimon, Kireneli Lukius. Bu ilginç çünkü Kirene'den bir Simon vardı. İsa Mesih'in haçını taşıyan, hatırlıyor musunuz? Onu çağırdılar hemen. Ve onun da iki oğlu vardı, Rufus ve Lukius. Ve bazıları diyor ki acaba bu Lukius Mesih'in haçını taşıyan Simon'un oğlu muydu? Acaba hani o olayla şahit olmuş da sonradan imana mı geldi? Bilemeyiz. Bir de Herodes'in yanında büyüyen, demek ki yani bayağı soylu bir geçmişe sahip bir şahıs daha imana geliyor. İlginç çünkü önceki bölümde Herodes Rab İsa Mesih'in topluluğuna aslında zarar vermeye çalıştığından dolayı öldürüldü. Rab onu cezalandırdı. Şimdi ise onun arkadaşı kilise önderliği yapıyor. Ve tabii ki en sonunda Saul. Saul tabii ki Pavlus'un Yahudice ismi. Ve ne oluyor? İşte dua ediyorlar, tapınıyorlar. Ve Rab orada müdahale ediyor. Diyor ki Saul ve Barnaba'yı ayırın. Ben onları gönderiyorum. Siz belki bırakmak istemiyorsunuz ama yolculayın onları. Çünkü onlarla bir işim var. Ve oradan artık açılıyorlar. Herkes ellerini koyuyor üzerine. Yani el koymak demek burada. Bereketliyorlar, kutsuyorlar. Aynı zamanda bu göreve atanıyorlar bu sayede. Ve 4. ayet şu sözle başlıyor. Kutsal Ruhun buyruğuyla yola çıkan Barnaba ile Saul. Bu önemli. Kutsal Ruhun buyruğuyla gidiyorlardı. Evet, kilisenin de burada bir görevi var. Onlar onları yolcu ediyor. Ama esas onları yönlendiren, çağıran ve işte bundan sonra yapacakları her işte yön veren Kutsal Ruh'tur. Esas patron Kutsal Ruh'tur. Ve ne diyor? Onun buyruğuyla çıkıyorlar. Önce nereye gidiyorlar? Selefki'ye. Selefki bugünkü Samandağ. Evet, orada bayağı zaman geçirdik. Bu depremden sonra özellikle yeni kilise kuruldu Samandağ'da. İşte eskiden Barnaba ile Saul oraya indiler. Oradan gemiye biniyorlar ve Kıbrıs'a geçtiler. Bugün benim yaşadığım yer, hatta benim yaşadığım şehire geldiler. Salamis buradan 5 kilometre ötede. Salamis'e varınca Yahudilerin havralarında Tanrı'nın sözünü duyurmaya başladılar. Yuhanna'yı da yardımcı olarak yanlarına almışlardı. Peki Salamis'e neden geldiler? Neden Kıbrıs'ı seçtiler en başta? Çünkü Kıbrıs tabii ki aslında Antakya ile bağlantılı bir kiliseydi. Hatırlarsınız, Kıbrıs'tan imanlılar önce Antakya'ya gidip ilk kiliseyi kurdular orada. Uluslararası bir topluluktu o. Dolayısıyla oraya geri döndüler. Salamis'e geldiklerinde şunu görüyoruz. Pavlus ile Barnaba her zaman öncelikle Sinagoga yani Havra'ya gidiyorlardı. Neden Havra'ya? Çünkü zaten Tanrı'yı arayan, Tanrı'nın sözünü okuyan, merak eden insanlar orada toplanmış bulunuyorlardı. İşte geliyorlar, konuşuyorlar. Yanlarında Yuhanna, bizim Markos olarak bildiğimiz bir genç daha var yardımcı olarak. Bu da Markos kitabını yazan kişi. Sonra devam ediyor. Adayı baştan başa geçerek Baf'a geldiler. Orada büyücü ve sahte peygamber Bar Yeşu adına bir Yahudi ile karşılaştılar. Bar Yeşu, Vali Sergius Pavlus'a yakın biriydi. Akıllı bir kişi olan Vali, Barnaba ile Saul'u çağırtıp Tanrı'nın sözünü dinlemek istedi. Ne var ki Bar Yeşu, büyücü anlamına gelen öbür adıyla Elimas, onlara karşı koyarak valiyi iman etmekten caydırmaya çalıştı. Ama kutsal ruha dolan Saul yani Pavlus sözlerini Elimas'a dikerek "Ey iblisin oğlu" dedi. "Yüreğin her türlü hile ve sahtekarlıkla dolu. Doğru olan her şeyin düşmanısın. Rabbin düz yollarını çarpıtmaktan vazgeçmeyecek misin? İşte şimdi Rabbin eli sana karşı kalktı. Kör olacaksın. Bir süre gün ışığını göremeyeceksin." O anda adamın üzerine bir sis, bir karanlık çöktü. Dört dönerek elinden tutup kendisine yol gösterecek birilerini aramaya başladı. Olanları gören vali Rab'le ilgili öğretiyi hayranlıkla karşıladı ve iman etti. Çok büyük bir olay aslında. Hani Cornelius'tan sonra böyle çok önemli bir yere sahip ikinci iman eden gayri Yahudi ve bu vali, yani koskoca <laughs> Kıbrıs'ın valisi, yani bugünkü belki Cumhurbaşkanına denk ve iman ediyor, İsa'ya iman ediyor. Neden? İşte bir olay yaşanıyor. Pavlus ve Barnaba bütün adayı geziyorlar. Her gittikleri yerde müjdeyi yayıyorlar. Baf'a geldiklerinde, bugünkü Pafos kenti, orası işte siyasi aslında başkenti, adanın başkenti sayılırdı. Salamis daha büyük bir kentti ama Paf önemliydi. Oraya geldiklerinde işte valinin kulağına gidiyor. İşte böyle adamlar var. O da dinlemek istiyor ama danışmanlarından biri bir Yahudi. İlginçtir adı Bar Yeşu. Bar Yeşu demek İsa'nın oğlu. Kendini neyi sanıyorsa artık ama bir büyücü olduğunu anlıyoruz. Yahudi bir büyücü. Tezat. Ama vali ilgi duymaya başlayınca işte Elimas ortalığı karıştırıyor. Onu caydırmaya çalışıyor. Aklını karıştırıyor ve orada ne yapıyor Pavlus? Bir anda ona dönüp diyor ki sen gerçekten Rabbin işini çarpıtıyorsun. Kör olacaksın. Çok ilginç. Bar Yeşu orada kör oluyor ve valinin de gözleri açılıyor. Rabbin işi böyledir. Gerçekten. Çünkü Elimas'ın yüreği kapkaraydı. Gerçekten Rab'be karşıydı.
Valinin yüreği ise orada aydınlanıyor, imana geliyor. Ve burada ilginç birkaç ayrıntı daha var. Dikkat edersiniz ilk defa burada Pavlus ismiyle karşılaşıyoruz. Yani daha önce hep Saul diye geçiyordu. Hatta adaya geldiklerinde Barnaba ile Saul geldi diye okuyoruz. Ama adadan ayrıldıkları zaman artık Pavlus ve Barnaba diye ayrılıyorlar. Burada iki tane önemli değişiklik var. Birincisi bir isim değişikliği oldu. Saul, Pavlus'un Yahudi ismi, İbranice ismi ama artık bütün uluslara açılıyor. Ve diğer uluslarla olan insanlarla konuşmaya başladığında artık baktı ki Yahudi bir isim olmuyor. Dolayısıyla Grekçe bir isim alıyor. Belki de Sergius Pavlus'un ismini alıyor, bilemeyiz. Ama artık bundan itibaren Pavlus diye biliniyor. Çünkü bütün uluslara Rabbin hizmetini, Rabbin müjdesini yayan bir hizmetkarı olarak devam ediyor. Aynı zamanda şunu fark ediyoruz. Pavlus artık öncü olmaya başlıyor. Yani Barnaba aslında onun abisi, onun sayesinde imana geldi, topluluğa katıldı, hizmete katıldı. Ama Barnaba bakıyor ki Rab Pavlus'u güzel armağanlarla donatmış ve güzel işler yapıyor. Barnaba öyle güzel bir insan ki hiç merak etmeden, aslında hiç de sıkılmadan ya da kıskançlık duymadan Pavlus'u öne sürüyor ve onun arkasından geliyor. Bu gerçekten çok ender gözüken bir özellik. Herkes birinci olmak istiyor. Herkes konuşmacı olmak istiyor. Herkes önde olmak ister ama Barnaba'nın öyle bir özelliği vardı ki başkalarını öne sürerdi. Başkalarının gerçekten yükselmesine sevinirdi. Aynen Yahya'nın yaptığı gibi. Yahya ne dedi İsa için? O yükselmeli, o büyümeli. Bense küçülmeliyim. Bu tarz yüreği olan pek az kardeş vardır. Rab sülalelerini çoğalsın. Böyle insanlara ihtiyacımız vardır. İşte Kıbrıs'taki hizmetleri böyle özet olarak sonuçlanıyor ve devam ediyorlar. Pavlus'la beraberindekiler Baf'tan denize açılıp Pamfilya bölgesinin Perge kentine gittiler. Yani bugün eğer Antalya'ya gidersiniz Perge'nin harabelerini ziyaret edebilirsiniz. Antalya'nın hemen doğusunda bulunuyor. İşte Pavlus'la Barnaba oraya geliyorlar. Yuhanna ise onları bırakıp Yeruşalim'e döndü. Bu da daha sonra çok önemli bir sorun aslında sebebi olacaktır. Çünkü yarı yolda bırakıyor onları. Yani aslında onlarla devam etmesi lazım İç Anadolu'ya ama artık dağlardan mı korktu, uzun yolculuk mu, hastalandı mı, annesini mi özledi bilemeyiz ama Markos burada Pavlus'la Barnaba'yı yarı yolda bırakıyor ve Yeruşalim'e dönüyor. Onlar o zaman Perge'den yollarına devam ederek Pisidya sınırındaki Antakya'ya geçtiler.
Unutmayalım, o dönemde pek çok Antakya vardı. Hani bizim aklımıza tek bir Antakya böyle canlanır. Ama eskiden ünlü bir kral olan Antiochus, aynen İskender gibi onun adını taşıyan pek çok kent olmuştur. Dolayısıyla bölgesine ve iline göre bunlar isimlendirilirdi. Yani bizim bildiğimiz Antakya Suriye Antakya'sı olurdu. Bu Pisidya Antakya'sı oluyor. Yani bizim şimdiki Konya bölgesinde bir Antakya'dan söz ediyoruz. Pek bir şey kalmadı harabelerinden ama bulunabiliyor. Ve devam ediyor orada. Pisidya sınırındaki Antakya'ya geçtiler. Şabat günü havraya girip oturdular. Kutsal yasa ve peygamberlerin yazıları okunduktan sonra havranın yöneticileri onlara "Kardeşler, halka verecek bir ödünüz varsa buyurun konuşun" diye haber yolladılar. Yani sonuçta yabancı, misafir, küçük bir kent, havradakiler, "Aa bak işte bu adamlar gelir, Yeruşalim'den geldiler. Bunlar çok önemli. Hani bir konuşturalım onları" ki öğreniyorlar artık Pavlus'un bir Rabbi, yani bir hoca olduğunu, o zaman mutlaka onu dinlemek istiyorlar. İşte Pavlus ayağa kalktı. Eliyle bir işaret yaparak "Ey İsrailliler ve Tanrı'dan korkan yabancılar, dinleyin" dedi. Bu halkın, yani İsrail'in Tanrısı bizim atalarımızı seçti ve Mısır'da gurbette yaşadıkları süre içinde onlara büyük bir ulus yaptı. Sonra güçlü eliyle onları oradan çıkardı. Çölde yaklaşık 40 yıl onlara katlandı. Kenan ülkesinde yenilgiye uğrattığı 7 ulusun topraklarını İsrail halkına miras olarak verdi. Bütün bunlar aşağı yukarı 450 yıl sürdü. Yani aynen İstefanos'un da yaptığı gibi 7. bölümde biraz geçmişten başlayarak İsrail'in tarihini onlara hatırlatıyor. Yani Pavlus burada gerçekten bir hoca olduğunu, bir Rabbi olduğunu gösteriyor, kanıtlıyor. Ve dikkat ederseniz onu dinleyenlerin arasında sadece Yahudiler değil, Rab'den korkan denilen bunlar aslında Yahudi olmayan ama Rab'be ilgi duyan, yani belki %100 Yahudiliğe geçmiş olsalar da böyle sınırda kalan gayri Yahudi ilgili kişiler. İşte onlara sesleniyor Elçi Pavlus ve diyor ki sonra Tanrı Peygamber Samuel'in zamanına kadar onlar için hakimler yetiştirdi. Halk bir kral isteyince Tanrı onlar için Benyamin oymağından Kiş oğlu Saul'u yetiştirdi. Saul 40 yıl krallık yaptı. Tanrı onu tahttan indirdikten sonra onlara kral olarak Davut'u başa geçirdi. Onunla ilgili şu tanıklıkta bulundu. İşay oğlu Davut'u gönlüme uygun bir adam olarak gördüm. O her istediğimi yapar. İşte burada yine tarihlerine devam ediyor. Davut'tan söz ediyor. Davut gerçekten Rab'be yakın bir insan. İlginç de Saul kendi adaşından da söz ediyor. Kral Saul, İsrail'in ilk kralı ama gerçekten Rab'be uygun bir kral değildi. Rab ondan sonra Davut'u seçti, onu başa getirdi ve ne diyor?
Tanrı verdiği sözü tutarak bu adamın soyundan İsrail'e bir kurtarıcı İsa'yı gönderdi. İsa'nın gelişinden önce Yahya bütün İsrail halkını tövbe edip vaftiz olmaya çağırdı. Yahya görevini tamamlarken şöyle diyordu. Beni kim sanıyorsunuz? Ben Mesih değilim. Ama o benden sonra geliyor. Ben onun ayağındaki çarığın bağını çözmeye bile layık değilim. Şimdi bu <laughs> inanılmaz bir laf. İsa'dan şimdi ilk defa söz ediyor. Bir de onun öncüsü olan Yahya'dan söz ediyor. Ve ne diyor? Yahya ben Mesih değilim derdi. O benden sonra gelendir. O benden o kadar yücedir ki ben onun ayaklarının önüne eğilip onları yıkamaya bile layık değilim. O derece benden üstündür diyor. Yahya İsa'yı böyle görüyordu. Ve İsa'dan bahsederken diyor ki İsa Davut'la yapılan antlaşma ona verilen vaatler sonucunda ortaya çıktı. Evet, Rab Davut'la bir antlaşma yaptı. Dedi ki senin soyundan gelen kralları ben pekiştireceğim. Ardı arkası kesilmeyecek. Ama bir gün bir kral çıkacak. Onun egemenliğin sonu gelmeyecek. O tabii ki senin torunundur ama o benim oğlum olacaktır. Ve ben onun tahtını pekiştireceğim. Kimden bahsediyordu? Mesih'ten bahsediyordu. O yüzden Yahudiler hep bunu bekliyorlardı. Davut'un soyundan mutlaka Mesih çıkacak. O büyük bir kurtarıcı, bir kral olacak. İşte ne diyor Saul? Diyor ki o geldi. Beklediğimiz kurtarıcı olan Yeşua, Yeşua kurtarıcı demek, geldi ve biz onu gördük diyor. Kardeşler, İbrahim'in soyundan gelenler ve Tanrı'dan korkan yabancılar, bu kurtuluş bildirisi bize gönderildi. Çünkü Yeruşalim'de yaşayanlar ve onların yöneticileri İsa'yı reddettiler. Onu mahkum etmekle her şabat günü okunan peygamberlerin sözlerini yerine getirmiş oldular. Onda ölüm cezasını gerektiren herhangi bir suç bulamadıkları halde Pilatus'tan onun idamını istediler. Onunla ilgili yazılanların hepsini yerine getirdikten sonra onu çarmıhtan indirip mezara koydular. Ama Tanrı onu ölümden diriltti. İsa daha önce kendisiyle birlikte Celile'den Yeruşalim'e gelenlere günlerce göründü. Bu kişiler şimdi halka onun tanıklığını yapıyor. Ne diyor? Birçok kişi buna şahit olmuştur. Araştırabilirsiniz. Bu İsa, evet, haince böyle kendi halkı tarafından reddedildikten sonra Romalıların ellerine teslim edildi, çarmıha gerildi, öldü ama üçüncü gün dirildi. Biz de bunun şahidiyiz. Biz bunu gördük ve biliyor musunuz diyor. Bütün bunlar Rabbin sözleri, yani peygamberler aracılığıyla bildirdiği plana uygun bir şekilde gerçekleşti. Ve şimdi birkaç örnek verecek. Yani Pavlus burada vaazını veriyor onlara. Birkaç örnek verecek peygamberlerin yazılarından.
Biz size diyor müjdeyi duyuruyoruz. Tanrı İsa'yı diriltmekle atalarımıza verdiği sözü onların çocukları olan bizler için yerine getirmiştir. İkinci mezmurda da yazıldığı gibi sen benim oğlumsun. Bugün ben sana baba oldum. Tanrı onu asla çürümemek üzere ölümden dirilttiğini şu sözlerle belirtmiştir. Size Davut'a verdiğim kutsal ve güvenilir nimetleri vereceğim. Bunun için başka bir yerde şöyle der. Kutsalının çürümesine izin vermeyeceksin. Ne diyor? İşte çok eskiden Tevrat'ta, Zebur'da, Mezmurlar'da Rab bundan bahsetmiştir. Ve Davut'a verilen sözlerin gerçekleşmesi gerekiyor. Mesela Davut'a verilen şöyle ilginç bir söz var 16. mezmurda. Diyor ki onun bedeni ölünce çürümeyecek. Bu nasıl olacak? Zaten bir insan öldükten yaklaşık 3. günde artık çözülmeye başlıyor, çürümeye başlıyor. Ve Davut için bu geçerli bir şey değildi. Çünkü o çürümüş, ölmüştür. Kimden söz ediyor olabilir? İşte Pavlus şimdi bunu yorumluyor. Diyor ki Davut kendi kuşağında Tanrı'nın amacı uyarınca hizmet ettikten sonra gözlerini yaşama kapadı. Ataları gibi gömüldü ve bedeni çürüyüp gitti. Oysa Tanrı'nın dirilttiği kişinin bedeni çürümedi. Dolayısıyla kardeşler şunu bilin ki günahların bu kişi aracılığıyla bağışlanacağı size duyurulmuş bulunuyor. Şöyle ki iman eden herkes Musa'nın yasasıyla aklanamadığımız her suçtan onun aracılığıyla aklanır. Yani ne diyor? İşte bu söz ne kadar ki Davut bunu söylediyse kendisiyle ilgili bunu söylemedi. Soyundan vaat edilen büyük Davut yani Mesih'le ilgili bunu söylemiş olması gerekir. Çünkü İsa'ydı esas ölümden dirilen üçüncü gün. Gerçekten bu sözlerin onda gerçekleştiğini biz görebiliyoruz. Şahit olmuşuz buna diyor elçi Pavlus. Ve aynı zamanda ne diyor? Bu bir müjde. Bu iyi bir haber. Çünkü onun aracılığıyla bizler günahlarımızdan bağışlanabiliyoruz. Neden? Çünkü kutsal, kusursuz bir insan günahlarımızı üstlenmiştir. Çarmıhta bedelimizi ödemiştir. Nitekim Yahya ne dedi İsa'yı görünce? Bakın işte bütün dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı'nın sağladığı kuzu gelmiştir. İşte İsa çarmıhta bunu gerçekleştirdi. Kendi bedenini ortaya koydu, kanını döktü. Bizim için kendini orada kurban etti. O yüzden diyor ki bu bir müjdedir. Ona iman eden herkes günahlarından bağışlanır. Ve bu sadece belirli bir kavim, bir insan için değil, bütün uluslar için Tanrı'nın sağladığı kurtuluş, Tanrı'nın müjdesidir. Ama devam ediyor elçi Pavlus. Dikkat edin! Peygamberlerin sözünü ettiği şu durum sizin başınıza gelmesin.
Bakın siz alay edenler, şaşkına dönüp yok olun. Sizin gününüzde bir iş yapıyorum. Öyle bir iş ki biri size anlatsa inanmazsınız. Yani ne diyor Elçi Pavlus? Bunlar gerçekten anlaşılması zor şeyler belki. İnanılması güç olan şeyler ama gerçekten olmuştur. Siz dersiniz yok öyle bir şey. Siz böyle hor görürseniz Tanrı'nın mesajını, müjdesini yok olacaksınız. Çünkü tek kurtuluş İsa Mesih'tedir. O yüzden onları uyarıyor. İşte bununla Pavlus konuşmasını bitiriyor. Muhtemelen çok daha uzun konuşmuştur. Burada Luka onun özetini paylaştı. Ama devam ediyor 42. ayet. Pavlus da Barnaba Havra'dan çıkarken halk onları bir sonraki şabat günü aynı konular üzerinde konuşmaya çağırdı. Havra'daki topluluk dağılınca Yahudiler ve Yahudiliğe dönüp Tanrı'ya tapan yabancılardan birçoğu onların ardından gitti. Pavlus da Barnaba onlarla konuşarak onları devamlı Tanrı'nın lütfunda yaşamaya özendirdiler. Gayet güzel bir sonuç. Herkes hayranlıkla onları izlemiştir, dinlemiştir ve insanların yüreklerine dokunmuştur. Özellikle dikkat ederseniz gayri Yahudi olanlar. Çünkü o zamana kadar ne vardı? Yahudiler vardı. Bir de işte Havra'ya katılan diğer uluslardan olan insanlar. Onlar hep böyle ikincil vatandaş gibi. Ama Pavlus ne diyor? Artık öyle bir şey yok. Herkes Mesih'e iman ederek kurtulabilir, Tanrı'nın çocuğu olabilir. Böyle bir etnik ayrımı söz konusu olmayacak. O yüzden diğer uluslardan olan insanlar çok sevindiler. Ve Pavlus da Barnaba ne diyor onlara? Rabbin lütfunda yaşayın. Yani bu Rabbin lütfudur. Bizim hak ettiğimiz, kazandığımız bir şey değil tabii ki. Rab bunu bağışladı bizlere. Herkes iman ederek kurtulabilir. Bu harika bir lütuf. Bu Rabbin müjdesi. İşte diyorlar haftaya bir daha paylaşın. Ertesi şabat günü kent halkının hemen hemen tümü Rabbin sözünü dinlemek için toplanmıştı. Kalabalığı gören Yahudiler büyük bir kıskançlık içinde küfürlerle Pavlus'un söylediklerine karşı çıktılar. Pavlus'la Barnaba ise cesaretle karşılık verdiler. Tanrı'nın sözünü ilk önce size bildirmemiz gerekiyordu. Siz onu reddettiğinize ve kendinizi sonsuz yaşama layık görmediğinize göre biz şimdi öteki uluslara gidiyoruz. Çünkü Rab bize şöyle buyurmuştur. Yeryüzünün dört bucağına kurtuluş götürmen için seni uluslara ışık yaptım. Bu Yeşaya 49. bölümde geçen bir söz. Rab İsrail ulusunu bunun için aslında seçmişti. Bütün uluslara bir ışık olsunlar. Herkesi Rab'be çeksinler. Ama ne yaptı İsrail?
Biraz da o müjdeyi, Tanrı nimetlerini kendilerine sakladılar. Yok paylaşmayız dediler. İşte o yüzden Pavlus diyor ki bakın siz şimdi aynısını yapıyorsunuz. Bu müjde, bu harika haber bütün uluslar içindir. Ama siz kıskançlık yapmışsınız. O yüzden Pavlus onlara böyle cevap veriyor ve diyor ki kendinizi buna layık görmediniz demek. O yüzden Rab sizi reddedecektir. Öteki uluslardan olanlar bunu işitince sevindiler. Herkes mutlu ve Rabbin sözünü yücelttiler diyor. Sonsuz yaşam için belirlenmiş olanların hepsi iman etti. Yani o zamana kadar Yahudiler şunu sanıyorlardı. İşte biz bir tek bizler kurtulabiliriz. Birisi kurtulmak istiyorsa Yahudiliğe dönmesi lazım. Bizim gibi olması lazım ama burada ne görüyoruz? Aslında diğer uluslardan da insanlar gelebiliyor ve bunlar da demek ki sonsuz yaşama belirlenmiş insanlardır. Sadece Yahudiler değil. Kapı artık tamamıyla açılmış tüm herkese ve herkes sonsuz yaşama dahil olabiliyor. Böylece Rabbin sözü bütün yörede yayıldı. Ne var ki Yahudiler Tanrı'ya tapan saygın kadınlarla kentin ileri gelen erkeklerini kışkırttılar. Pavlus da Barnaba'ya karşı baskı hareketi başlatıp onları bölge sınırlarının dışına attılar. Bunun üzerine Pavlus da Barnaba onlara bir uyarı olsun diye ayaklarının tozunu silkerek Konya'ya gittiler. Öğrenciler ise sevinç ve kutsal ruhla doluydu. İşte İç Anadolu, Antakya kentindeki maceraları böyle sona eriyor. İlk başta büyük bir heyecanla karşılaştılar. Pek çok kişi imana geldi ama sonra yine Yahudilerden doğan bir baskı sonucu oradan ayrılmak zorunda kalıyorlar. Ama ne oluyor diyor? Giderken giderken ne yapıyorlar? Ayaklarının tozunu silkiyorlar. Yani bu bir mecaz anlamı var bunun. Nedir? İşte siz madem ki bunu istemiyorsanız artık biz gidiyoruz. İsa dedi ya, köy köy gezin, müjdeyi duyurun ama sizi reddedenler olursa oradan ayağınızdaki tozu silkin, devam edin. Devam edin. Rab o insanları yargılayacak yeri geldiğinde. Ama iman edenler olmuştur. Ve öğrenciler büyük bir sevinçle ve kutsal ruhla dolarak orada toplanmaya devam ediyorlar. İşte bu şekilde müjde, Mesih'in müjdesi İç Anadolu'ya gelmiştir. Ve oradan diğer kentlere de yayılmaya başlayacaktır. Şimdi okuduk Konya, Derbe, Listre sırada var. Yani Mesih'in müjdesi bu şekilde bu coğrafyada bundan 2000 sene önce yayılmıştır. Ama ne görüyoruz bu bölümde? Evet, bu gerçekten inanılmaz bir adım olmuştur. Yani Hristiyan topluluğu en başta çoğunlukla hatta %100 Yahudilerle başlamışsa da şimdi artık Diğer uluslara açılmaya başladı ve artık başka yörelere, başka bölgelere yayılıyor. Yeni insanlar iman ediyor ve bu yine Barnaba ve Saul yani Pavlus'un çabaları sonucunda olmuştur. O yüzden diyorum ki bu bölümden itibaren artık Elçilerin İşleri kitabı bambaşka bir yoldan ilerliyor. Artık müjde bütün uluslara gidiyor. Nitekim Mesih en başta bunu söylemiştir. Dedi ki siz benim tanıklarım olacaksınız. Önce Yeruşalim'de, Yahudiye ve Samiriye'de, sonra dünyanın dört bucağına kadar bu müjdeyi götüreceksiniz. İsa Mesih'in müjdesi çünkü bütün ulusları kapsıyor. İsa Mesih'in sevgisi, mesajı tüm herkes için geçerli. Yani bunun Tanrı inancı olduğunu ve Tanrı'nın gerçeği olduğunu buradan anlıyoruz ki Hristiyan inancı sadece bir kavim, belirli insanlar için değil, bütün insanlar içindir. Herkesi kucaklayan bir inançtır. Her kim Mesih'e iman ederse bugün dahi etnik kimliğiniz ne olursa olsun, geçmiş inancınız ne olursa olsun, ateist olsanız, siz İsa Mesih'e iman ederseniz, onun ölüp dirildiğine yürekten inanırsanız, sizler günahlarınızdan bağışlanırsınız ve onun yoluna sizler de başlayabilirsiniz. Mesih'e iman eden hiç kimse ikincil vatandaş gibi böyle ikinci sırada olmaz. İman eden herkes Tanrı'nın çocuğudur, eşittir. Hep birlikte bizler İsa Mesih'in ailesinde yer alıyoruz.